Herkese merhaba arkadaşlar. Dilan ve Baran film izlerken uyuyakalacak. Baran başını yavaşça Dilan'ın omzuna koyacak. Dilan sabah uyandığında çok utanacak ve Dilan Baran'dan kaçmaya başlayacak. Ama öncesinde bu sefer koklayan, izleyen Dilan olacak. Baran Dilan'ın neden korktuğunu anlamaya çalışacak. Dilan'ın kalbi Baran'a her yaklaştığında deli taylar gibi koşacak. Bu arada bir analiz videomuz daha tutmuş oldu. Baran ve Yıldıray karşılaştı ve Dilan Baran'a ismiyle haykırdı. Baran ölmesin ve Dilan ile Baran aşkı artık başlamalı. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Şule, namı diğer Sena, Cihan'a Dilan ve Baran'ın yakında boşanacağını söyleyecek. Cihan şok olacak, çok şaşıracak ve Cihan, Dilan ve Baran'ın birbirini çok sevdiğini ve boşanmalarına izin vermeyeceğini söyleyecek. Dilan Baran her yaklaştığında heyecanda ne yapacağını bilemeyecek. Baran artık Dilan'ın aşık olduğunu anlamaya başlayacak. Baran'ın sinsi sinsi küçük küçük gülüşlerini yakalayacağız. Baran Yıldıray'ın eve girdiğini görecek. Baran ve Yıldıray kavga ederken bir el silah sesi duyulacak. O sırada Dilan koşarak gelecek ve Dilan Baran'a ismiyle hitap edecek. Bu kez de sevdiğini kaybetme korkusunu Dilan iliklerine kadar hissedecek. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.